Çobanlığı cazip hale getirmek isteyen bakanlık 25 bin çobanı sürü yöneticisi unvanıyla kadroya alacak. Küçükbaş hayvan sayısındaki düşüş nedeniyle tırmanan et fiyatları Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nı harekete geçirdi. 3 bin lira maaşla çoban bulamıyoruz diyen işverenlerin sesine kulak veren bakanlık, besi yetiştiriciliğini özendirmek için çobanlara kadro yapma kararı aldı. Yükseköğretim Kurulu ile işbirliğine giden bakanlık 2 yıllık yüksekokul statüsünde okullar açarak sigortalı ve kadrolu çobanlar yetiştirecek. Sürü yöneticisi unvanıyla işletmelere atanacak olan çobanların eğitim sonrası alacakları maaşın bir kısmı da yine devlet tarafından karşılanacak. Peki bu uygulamaya çobanlar ne diyor? Serdivan ilçesinde çobanlık yaparak geçimini sağlayan 80 yaşındaki Fethi Kara'ya göre değişen bir şey yok. Fethi amca oğullarını yetiştirip iş sahibi yapmış, evlendirip altlarına araba bile alan Fethi amca ilgisizlikten yakınıyor. İşte Fethi amcadan duyduklarımız.
He.
Çoban arıyor 3 milyar maaşla.
He.
Çobanlık mesleği yani bayağı bir azalmış herhalde.
He. He.
Ne diyeceksin?
Hiçbir şey demem, hiçbir şey.
Niye?
Ne diyeceğim ki bu yaştan sonra?
Bu yaştan sonra.
<laughs> Ne diyeyim bu yaştan sonra ki? Ne söyleyeyim?
Çobanlık mesleği de artık şey olacak yani popüler bir meslek olacak.
Yok ya. Öldü o, öldü.
Öldü mü diyorsun?
Öldü tabii. Çoban, ne çobanlığı kaldı, ne leçberliği kaldı, ne bir şey kaldı. Öldürdüler.
Bir ara biliyorsun bir sanatçı çıkmıştı. Dağdaki çobanın oyu ile benim oyum bir mi falan demişti. Hatırlıyor musun?
Yok, hatırlamıyorum.
Hiç hatırlamıyor musun?
Ha.
Peki nasıl yetiyor mu bunlar? Yani kaç hayvan var şimdi burada?
Var 50-60 tane var.
50-60 tane var.
Var.
Ne yapıyorsun? Süt mü veriyorlar bunlar şimdi? Başka nasıl kurbanlık falan mı yetiştiriyorsun?
Yok. İşte eve kadar peynir meynir yiyecek kadar bir şeyler işte. Ne var ediyoruz?
Can sıkıntısı öyle mi?
Başka bir şey yapacağımız yok.
Kaç para bir koyun mesela?
Vallahi kuzulu, altında kuzu olursa 9, 10, yani 1 milyarı bulur.
Evet. Peki çocukların çobanlık yapması ister misin?
Benim çocuklarım ne çobanlık yapacaklar hepsi. Bir tanesi vagon fabrikasında emekli, bir tanesinin 2 tane dükkanı var. Ama babalarına hiç faydaları yok.
Yok mu faydaları?
<laughs>